Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şöyle bir telefonlarımın sesini kısayım, unutmuşum, çok özür diliyorum sizden. Evet, bunu da kıstım. Şimdi hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Sizlerle bu dersimizde 3. dersi yapacağız. 3. ders dediğimiz kısımda ise ne var hocam? 3. ders dediğimiz kısımda sevgili arkadaşlar merkezi sinir sistemi dediğimiz işte beyindir, omuriliktir, beynin bölümleridir. Bunların konu anlatımını gerçekleştireceğiz. Ve bu dersimiz her ne kadar ön beyin başlıklı olsa da öncelikle beynin kendisinin bir yapısını, kaça ayrıldığını ve hangi bölümlerden oluştuğunu, merkezi sinir sisteminin kaça ayrıldığını, hangi bölümlerden oluştuğunu, çevresel sinir sisteminin kaça ayrıldığını ve hangi bölümlerden oluştuğuyla alakalı konu anlatımlarını gerçekleştireceğiz ve sonrasında da ön beyni anlatıp konuyu bitireceğiz. Size şunu da ekstra söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı derslerimiz uzun sürecek. Bazı derslerimiz belki de 10 dakika sürecek. Belki 10 dakikadan daha kısa sürecek. O yüzden sabırla dinlemenizi istiyorum arkadaşlar. Ya işte hocam 10 dakika anlatmışsınız ya, bu çok yüzeysel olmuş vesaire falan diye de düşünmeyin. Ders anlatımını yapacağım kitap bu sevgili arkadaşlar. Sistemler Not Defteri. Tamamı el yazısıyla yazılmış. Tamamı bana ait arkadaşlar. MEB müfredatına uyumlu bir kitap kendisi. Şimdi tabii önce şöyle kalemimi çıkartayım ve sonra ders anlatımı dosyasına geçiyorum. İnsanda sinir sistemi. İnsanda sinir sistemi dediğimiz yapıyı biz ikiye ayırıyoruz sevgili arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi merkezi sinir sistemi ve bunlardan bir diğeri ise çevresel sinir sistemi olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Merkezi sinir sistemini kendi içerisinde de kendi içinde bir daha ikiye ayıracağız. Bir, bunlardan bir tanesi şöyle büyük başlıkmış gibi düşünelim. Bunlardan birine beyin diyeceğiz. Bir diğer merkezi sinir sisteminin diğer bir bölümüne ise biz arkadaşlar omurilik adını vereceğiz. Beyin de kendi içinde tabii ki de ayrılacak. Bakın bir ön beyin, 2 orta beyin ve 3 arka beyin olmak üzere 3 bölümde inceleyeceğiz. Ön beyine bakacak olursak bakın bir uç beyin hemen şurada ve ara beyin diye. Ara beyin işte talamus, hipotalamus ve epitalamus diye ayrılıyor. Orta beyin herhangi bir bölüme ayrılmıyor. Arka beyin ise arkadaşlar pons, beyincik ve omurilik soğanı olmak üzere 3 bölümde inceleniyor. Çevresel sinir sistemi diye nitelendirdiğimiz kısım ise sevgili arkadaşlar bir duyu bölümü ki duyu nöronlarından oluşuyor ve iki motor bölümü olmak üzere ayırıyoruz. Motor bölümünde somatik sinir sistemi yani istemli çalışan sinir bölümleri ve bir de otonom sinir sistemi yani otomatik bizim isteğimiz dışında çalışan sinir sistemi olarak ayırıyoruz. Otonom sinir sistemi de kendi içinde sempatik ve parasempatik olarak ayrılıyor.
Şunu net bir şekilde söylüyorum arkadaşlar. Bakın çok fazla terimle karşılaşıyor olabilirsiniz. Ya işte bunlar çok karışık vesaire. İnanın bana konunun içine girdiğinizde, çatır çatır soru çözdüğünüzde aslında bu işlemlerin bu kadar da karmaşık olmadığı, konuların bu kadar da karmaşık olmadığını anlayacaksınız. Şimdi merkezi sinir sistemi demiştik. Bakın merkezi sinir sistemini biz ikiye ayırmıştık. Bunlardan bir tanesine biz beyin demiştik. Bunlardan bir diğerine ise biz sevgili arkadaşlar omurilik adını vermiştik. Şimdi beyine bakalım, beyinde ne gibi özellikler varmış? 1. Beyin gelen bilgileri değerlendirir. 2. Bunları emre dönüştürür ve emri gerekli birimlere iletir. İşte biz buna beyin diyoruz arkadaşlar. Bilgileri geliyor, emre dönüştürüyor ve bunları iletiyor. Beyin yapısında protein, yağ, karbonhidrat, inorganik maddeler bulunuyor sevgili arkadaşlar. Beyin enerji ihtiyacını sadece glikozdan karşılar, bunu unutmuyoruz. Tekrar ediyorum. Beyin enerji ihtiyacını sadece glikozdan karşılar, bunu unutmuyoruz. Beynin zarlarına bakacağız. Şimdi beynin zarlarına biz bakacak olursak beyinde bulunan zar sistemine biz arkadaşlar meninges zar sistemi adını veriyoruz. Ve bu gördüğünüz meninges zar sistemi dıştan içe doğru en dışta sert zar bulunuyor. Hemen orta kısımda sevgili arkadaşlar örümceksi, şöyle yazamadım, örümceksi zar bulunuyor. En iç kısımda, yani beyne en yakın olan kısımda, daha doğrusu kafatasından en uzak kısımda diyebilirsiniz. En iç kısımda ise sevgili arkadaşlar ince zar bulunuyor. Sert zar, örümceksi zar ve bir de ince zar olmak üzere ayrılıyor. Sert zar, örümceksi zar ve ince zarın arkadaşlar özelliği, bu zar sisteminin aynısı beyin dışında bir de omurilikte bulunuyor. Yani omurilikte de üçlü zar sistemi var. Dışta sert, içte örümceksi, en içte ise ince zar olmak üzere bir sıralama var. Örümceksi zar ile ince zar arasında ise beyin omurilik sıvısı bulunuyor arkadaşlar. Bu beyin omurilik sıvısını az sonra daha detaylı göreceğiz. Ama şu gördüğünüz meninges zar sisteminde ne varsa bu zar sistemi bir beyinde ise aynı zar sistemi omurilik içinde geçerli sevgili arkadaşlar. Şimdi bakalım neler varmış. Kafatası derimiz var, kafatası zarı var, kafatası kemiği var. Kafatası kemiğiyle yapışık olan zar sert zardır. Zaten bir kafatasından beyin ayrıldıktan sonra sert zarı görmek mümkün değildir. Çünkü kafatası ile yapışık bir şekilde ayrılır arkadaşlar. Sonra örümceksi zar ve ince zar geliyor. Örümceksi zar ile ince zar arasında ne bulunuyor demiştim? Beyin omurilik sıvısı bulunuyor sevgili arkadaşlar. Şimdi Sert zara bakacak olursak kafatası kemikleri altında bulunur. Beyni dış etkilerden korur ve çift katlıdır diyoruz biz sert zar için. Kafatası kemiğinin altında bulunur ki biraz önce de size şöyle bir şey söyledim. Dedim ki hani kafatasını ayırdığınız zaman arkadaşlar görmeniz mümkün değil sert zarı. Çünkü kafatasıyla yapışık bir şekilde ve çift zarlıdır. Örümceksi zara ben bakacak olursam da çok pardon notu göremiyorum. Örümceksi zara ben bakacak olursam da arkadaşlar bağ doku liflerinden oluşmuştur. İnce zar ve sert zarı birbirine bağlamayla ilgileniyor. İnce zara bakacak olursam da beyin kıvrımlarını saran zardır. Kan damarları bulunur ve beyne oksijen ve besin sağlama işlemiyle ilgileniyor. Daha defaatle söyledim, iki kez söyledim. Üçüncü bir kez daha beyin omurilik sıvısından bahsediyorum. Örümceksi zar ile ince zar arasında beyin omurilik sıvısı bulunur. Bu sıvı kan basıncı etkisiyle kılcallardan sızan sıvıdır. Yani kılcal diye bahsettiği şey kılcal damarlardan sızan sıvıdır. Peki beyin omurilik sıvısının görevleri nedir? 1. Beyni mekanik etkilerden korumak gibi bir görevi bulunuyor. 2. Kan ve sinir hücreleriyle madde alışverişini sağlıyor. Zaten beyinde sinirlerle alakalı durumlar var. Böylece kan hücreleri ve kan ve sinir hücreleri arasındaki madde alışverişini sağlıyor ki biliyorsunuz vücudumuzdaki hücrelere maddenin ulaşmasını sağlayan kandır. Kanda bulunan madde hücrelere geçer. Bu noktada da beyin omurilik sıvısı görev alıyor. Ve bir de iyon değişimini dengede tutar arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama hatırlatayım. Glia hücreleri vardı. Glia hücrelerinde ependim hücreleri vardı ve bu ependim hücreleri beyin omurilik sıvısının üretiminden ve aynı zamanda bunların bir de dağıtımından sorumluydu sevgili arkadaşlar. Şimdi şu beyin görseline bakacak olursak bakın mavi ile yeşil ve pembe ile işaretlenmiş yer ki şu an ben zaten üzerini çizdim. Hatta şöyle açık bir renkle çizeyim şöyle. Bakın şu an üzerine çizdiğim kısım bana uç beyni gösteriyor. Zaten biz şöyle bir şey söylemiştik. Bakın beyni biz ön beyin, orta beyin ve arka beyin olmak üzere 3'e ayırıyoruz. Biz bu dersimizde sizle ön beyni işleyeceğiz. Zaten bir kişinin beyninde en yüksek yere yani %90'lık yere sahip olan zaten arkadaşlar ön beyindir. Ön beyni de kendi içerisinde biz uç beyin ve ara beyni ayırmıştık ya. Bu uç beynin olduğu kısım da nereden baksanız %85'lik kısmını ise uç beyin oluşturuyor. Geriye kalan %5'lik kısmını ise ara beyin oluşturuyor. Ama burada sakın ama sakın şunu es geçmeyin. Ya işte bir yerde daha büyükse daha fazla fonksiyona sahiptir vesaire. Böyle bir şey yok. Tabii etkeni farklıdır. Farklı stabilitede görevleri bulunabilir ama böyle bir kural ya da kaide yok. Şimdi biz bu gördüğünüz ekranda beyin hücresinde kimin nerede bulunduğuna bir bakalım. Çünkü öğretmenlerinizin yazılı sınav sorularında en fazla sormayı sevdiği kısım. Bu arada yazılı sınav sorularınızı da, yani yazılı sınav çalışmalarınızı da beraber yapacağız. Geçen yıl 11. sınıflarım çok iyi izlenmişti. Bu yıl da yine aynı şekilde olacağını umuyorum inşallah. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın, bir olarak başlayacağım yer zaten size mavi, yeşil ve pembe olarak gösterdiğimiz yerler uç beyindi. Peki ara beyinde ne vardı? Ara beyinde ise arkadaşlar hipotalamus vardı, uzunca yazamıyorum. Talamus vardı ve bir de epitalamus bulunuyordu. Çok pardon. Şimdi bakın, hipotalamus nerede bulunuyormuş sevgili arkadaşlar? Bakın hipotalamusu takip ediyorum. Hemen şu uç kısım hipotalamus. Hipotalamusun hemen altında ise hipofiz bezi bulunuyor. Bakın şurası hipofiz bezi. Pons dediğimiz yer ise şurada ilk çıkıntının olduğu yere biz pons adını veriyoruz arkadaşlar ki bu arka beyinde bulunuyor. Ponsun hemen altında bulunan yapı ise omurilik soğanı olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şurada ağaçlı bir yer var, gördünüz mü? Bu ağaçlı olarak gördüğünüz yere de biz beyincik adını veriyoruz. Omurilik soğanının en altında bulunan ya başlangıç noktası ise omuriliktir. Ama burada bizim omuriliği gösteriyor olmamız omuriliğin beynin yapısında bulunuyor anlamına kesinlikle gelmiyor. Bunu özellikle ve defaatle söylüyorum. Yani omurilik merkezi sinir sisteminde ama beynin bir parçası değil. Merkezi sinir sisteminin tıpkı beyin gibi başlı başına bir parçası omurilik arkadaşlar. Onun dışında beynin uç beyni, daha doğrusu üst taraftan tutan şu yapıya biz beyin üçgeni adını veriyoruz. Bakın talamus da hemen şu üst kısımda. Talamus da yine aynı şekilde ara beyinde bulunan bir yapı. Geldim şimdi o ön beyine. Biraz önce size söyledim. Dedim ki beynin en büyük kısmı ön beyindir. Ve biz ön beyin arkadaşlar uç beyin ve bir de ara beyin olmak üzere iki bölümde inceliyoruz. Peki hoca bu uç beynin görevleri ne? Arkadaşlar yok yok. Uç beynin uçsuz bucaksız görevleri var. Mesela öncelikle uç beyinde bir kere sağ ve sol dediğimiz iki tane yarı küreden meydana geliyor. Bakın uç beyin gibi iki tane yarı küreden meydana gelen bir diğer yapı beyinciktir. Bak bunu sakın unutma. Tekrar ediyorum. Uç beyin gibi yine iki yarı küreden meydana gelen beyinciktir.
Onun dışında yarım kürelerden enine bir kesit aldınız. Örnek veriyorum, diyelim ki şu beynin yarım küresi, işte şöyle kestik, tamam mı? Bu beynin yarım küresi. Siz bu beynin yarı küresinden enine bir kesit alıyorsunuz. Enine bir kesit aldığınızda farz ediyorum ki şöyle bir kesit ortaya çıkıyor. Bu kesitin arkadaşlar bir iç kısmına bakıyorsunuz. Bir de bu kesitin dış kısmına bakıyorsunuz, tamam mı? Bu kesitte arkadaşlar dış kısma baktığınızda beyinde aldığınız enine kesitin arkadaşlar şu gördüğünüz dış kısmında boz madde bulunur. Bakın iç kısmında ise ak madde bulunur. Yani dışı grimsi bir renkken iç kısmı beyazımsı bir renktir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Bir uç beyinden enine kesit aldığınızda dış kısımda boz madde, iç kısımda ise ak madde bulunmaktadır. Şimdi iki tane yarı küreden bahsettik. Bakın şuralar yarı küreler. Bakın bu yarı küreleri üst taraftan bir arada tutan bir yapı var. Bir de alt taraftan bir arada tutan bir yapı var. İşte biz bu küreleri üst taraftan bir arada tutan yapıya nasırlı cisim adını veriyoruz. Alt taraftan bir arada tutan yapıya ise beyin üçgeni adını veriyoruz sevgili arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Üst taraftan tutan kısmı biz nasırlı cisim diyoruz. Alt taraftan tutan kısmı ise biz arkadaşlar beyin üçgeni adını veriyoruz. Yukarıdaki görselde zaten size beyin üçgenini gösterdim. Neymiş? Uç beynin yarı kürelerine sevgili arkadaşlar alt taraftan bir arada tutan yapıya verilen isim. Beyin yarı kürelerini ortadan yaran bir yarık var arkadaşlar. Bu ortadan yaran yarığa biz Rolando yarığı diyoruz. Ronaldo'dan aklınıza gelebilir ama burası benim için çok önemli. Bu yarığın enine bölmesi lazım. Kesinlikle boyuna değil. Bakın bu çok kıymetli. Bu yarığın beynin uç beyin kısımlarını daha doğrusu enine bölmesi gerekiyor ve biz bu yarığa Rolando yarığı adını veriyoruz. Cristiano Ronaldo'dan aklınıza gelebilir. Peki sabahtan beri uç beyinle ilgili konuşuyoruz, konuşuyoruz, konuşuyoruz da kardeşim bu uç beynin görevleri ne? Uç beynin görevlerine gelecek olursam şu an benim size bir şey öğretiyor olmam, sizin de bunu öğreniyor olmanız, işte orada öğrenme faaliyeti işin içerisine girdiğinde uç beynini çalıştırıyorsun. Yani zeka, hafıza, öğrenme, düşünmeyi sağlama, bunların hepsi uç beynin görevi. İstemli kas hareketleri, şu an benim kollarımı hareket ettiriyor olmam istemli bir olay ve bunu kim kontrol ediyor? Uç beyin kontrol ediyor.
Hayal etme. Yani Allah'ım işte inşallah şu an beni dinleyen bu arkadaşım istediği üniversitede istediği bölümü kazanır. Hayal ediyorum şu an. Allah'ım sen de bana bir tane inşallah bir A180 işte kırmızı renkli, içi krem rengi, otomatik vites ve sunrooflu bir araba nasip et. Hayal ediyorum şu an. Uçsuz bucaksız bu durum. Ya da ne bileyim işte şöyle bir evim olsun. İşte ben şuraya tatile gittiğimde şunu yapacağım. Bakın hayal etme. İşte burada hayal etme kısmına geldiğimizde bununla da uç beyin ilgileniyor. Az önceki isteğimle alakalı amin demeyi de unutmayın. Duyuların değerlendirilmesi ve bir de bilinç. Burada duyuların değerlendirilmesinden kast arkadaşlar gözden gelen uyarılar, kulaktan gelen uyarılar, deriden gelen uyarılar, burundan gelen uyarılar, kimi unuttuk? Kulak, deri, burun ve dilden gelen uyarılar. Uç beyine baktığımızda arkadaşlar uç beyinde sırf duyu organları için ayrılmış bölmeler bulunur. 5 çeşit bölme var ve işitme ile alakalı bir şey geliyorsa gidip işitme merkezine ulaşır. Burundan geliyorsa gider koklama merkezine ulaşır. Ne bileyim dilden geliyorsa uç beynin dille alakalı olan kısmına ulaşır. Yani uç beyinde bu bölümler arkadaşlar ayrı ayrı bulunmaktadır. Geldim beyin yarı kürelerine. Beyin yarı küreleri 4 çeşit beyin yarı küresi var. Yani alın bölgeniz ön lob, şakak bölgeniz temporal lob, parietal lob yan bölgeleriniz, yani şuralardan bahsediyoruz. Ve bir de oksipital lob, yani arka tarafınız arkadaşlar beynin loblarından diğeri. Hemen şunu hızlıca ilettim, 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 ilettim. Evet. Şimdi bakın. Loblara ben bakacak olursam biraz önce ön lob yani frontal lob, yani şu ön tarafınızda olan kısma bakacak olursam bakın üzerini çizeceğim şey şudur: işte iskelet kaslarının kontrolü, sözel iletişim, konsantrasyon, planlama ve karar verme gibi görevleri var. Şimdi ben bunları size anlatacağım ama anlattıktan sonra size bir şey söyleyeceğim. O kısım daha kıymetli bence. Sonra yan loba bakıyorum. İşte deri ve kas duyumları, doku ve şekilleri yorumlama, sözcükleri formüle etme gibi ya da benim konuştuğumu şu an anlamaya çalışmanız ya da anlıyor olmanız yan loblarınızın yoğun bir şekilde çalışıyor olduğunu gösteriyor. Arka lob ise gözün odaklanmasının entegrasyonu, görsel bilgilerin işlenmesi, görüntülerin önceki görsel deneyimler diğer duyusal uyaranlarla ilişkilendirilmesi. Şakak lobuna bakacak olursak da işitsel duyumların yorumlanması, işitsel ve görsel deneyimlerin depolanması.
Şimdi sevgili arkadaşlar bu kadar anlattım. Tamam mı? Kimse size loblarla ilgili üniversite sınavında bir soru sormaz. Loblara gelene kadar o kadar çok şey var ki 13 tane soru var ve bu 13 tane sorunun neyin nereden çıkacağı aslında belli. Çok kıymetli yerler var, çok önemli yerler var. O yüzden tutup da ön lobu, parietal lobu, temporal lobu, oksipital lobu kimse size sormaz. Peki neden öğreniyorsunuz? Çünkü burası da bir beynin bölümü, öğrenmek zorundasınız. Ve ekstra şöyle bir durumda söz konusu, okulda, sınavda öğretmenlerinizin sorma ihtimali tabii ki de var. Her ne kadar üniversite sınavında bu durum düşük olsa da okul sınavlarınızda bu durum çok ama çok yüksek olabiliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük ya daha doğrusu bu derslik bu kadar. Bir sonraki dersimizde, bu arada dersimiz bitmemiş ki, ben niye böyle bitiriyorum? Daha ön beyin bitmedi ki, ara beyni anlatmam lazım. <coughs> Ara beyni bir an arka beyin zannettim. Ana vallahi özür diliyorum. Devam. Geldim ara beyine. Allah Allah. Ara beyin de beyin yarı küreleri arasında kalır. Talamus, hipotalamus ve epitalamus. Ben sınıfta derslerde talamusu anlattığım zaman arkadaşlar her zaman şunu söylüyorum. Talamus dediğimiz şey sistemin A'sıdır arkadaşlar. Sistemin A'sı ne demek? Abi vücudunuzda meydana gelen bütün neredeyse komplikasyonların yönetim merkezi, emir komuta merkezi hipotalamustur. Niye diyeceksiniz? Abi ben şimdi susuyorum, talamus ilgileniyor. Uykum geliyor, talamus ilgileniyor. Uykuyla uyanıklık arasında bir mevzu oluyor, talamus ilgileniyor. Karnım acıkıyor, talamus ilgileniyor. Doyuyorum, talamus ilgileniyor. Kan şekerim düşüyor, talamus ilgileniyor. Kan şekerim yükseliyor, talamus ilgileniyor. Vücudum üşüyor, onunla da talamus ilgileniyor. Ateşim çıkıyor, onunla yine talamus ilgileniyor. Bakın her şeyle, bakın aklınıza gelebilecek birçok şeyle talamus ilgileniyor. Ama biz yine buna bir bakalım. Homeostazinin sağlanması arkadaşlar, yani homeostazi dediğimiz şey nedir? İç dengenin sağlanmasıyla talamus ilgileniyor. Otonom sinir sistemini kontrol etme. Otonom dediğimiz sinir sistemi sevgili arkadaşlar istemsiz olarak çalışan sinir sistemidir. İstemsiz olarak çalışan bu sinir sisteminin kontrolü hipotalamustan geçiyor. Ben biraz önce inşallah talamus dememişimdir ama anlattığım her şey hipotalamusla ilgili.
Açlık, tokluk ve iştah kontrolüyle yine talamus ilgili, hipotalamus ilgileniyor. Evet, biraz önce ben talamus dedim var ya, kesin talamus dedim ama hepsini vallahi hipotalamus yapıyor. Vücut sıcaklığını ayarlamayla hipotalamus ilgileniyor. Kan basıncı ve kalp atış hızının kontrol edilmesiyle hipotalamus ilgileniyor. Uyku uyanıklık arasıyla hipotalamus ilgileniyor. Karbonhidrat ve yağ metabolizması ile hipotalamus ilgileniyor. Heyecan ve korku ve stres yönetimiyle yine aynı şekilde hipotalamus ilgileniyor. Bakın burada size aslında bir örnek verdim. Buradaki örnek şu. Şimdi diyelim ki hava çok sıcak. Tamam mı? Böyle şuraya parametreleri yazalım. Şöyle şuradan ok çıkartayım ben. Çok sıcak vücudunuz. Vücudunuzun ısı değeri arkadaşlar artar. Tamam mı? Vücudunuzun ısı değeri arttığında sizin deriye yakın damarlarınız bulunur. Deriye yakın kan damarlarınız bulunur. Bu deriye yakın kan damarlarınız genişler. Deriye yakın kan damarlarınızın genişlemesi demek ısı kaybınızın başlaması ya da ısı kaybınızın artması anlamına geliyor. Bu bir. İkinci bir kısım ise arkadaşlar çılgınlar gibi ter bezleriniz çalışır ve böylece vücut ısınız normale döner. Diyelim ki üşüdünüz. Bu sefer üşüdüğünüzde arkadaşlar vücudunuz üşüdüğünde vücut ısısı ne olacaktır? Düşecektir. Benim vücut ısısını arttırmam lazım. Vücut ısısını arttırabilmem için bu sefer yine arkadaşlar deriye yakın olan damarlardan bahsetmiştik ya. Deriye yakın olan damarlar daralır. Neden daralıyor? Çünkü diyor ki kardeşim benim ısı kaybetmemem lazım. O yüzden daralıyor. Ve bir de sevgili arkadaşlar iskelet kas sisteminiz çalışıyor. İskelet kası diye yazayım. Diyeceksiniz ki neden iskelet kası? Çünkü tir tir titriyorsunuz. Tir tir titrediğinizde kinetik enerjiyle aslında vücut ısınız tekrardan yukarı çekiliyor. Bu yüzden de iskelet kaslarınız çalışıyor. Orta beyine gelince bitireceğim arkadaşlar. Çünkü bugün ön beyni anlatacaktır bu dersimizde. Orta beyin diğer dersimizin konusu. Talamusa bakacak olursak da koku hariç diğer duyuların hepsinin toplandığı ve uç beyine iletildiği yerdir. Mesela şöyle düşünelim. Şurası talamus olsun kardeşim, tamam mı? Şurası ise uç beyin olsun. Ve uç beyinde görme merkezi var, işitme merkezi var, tat alma merkezi var, işte hissetme merkezi var, bir de koku merkezi olsun. Şimdi diyelim ki talamusa geldi uyarı. Talamus diyor ki lan bu hangisiydi diyor. Sonra bunu analiz ediyor. Aa tamam diyor, bu görme merkezine, uç beynin görme merkezine gönderiyor. Talamusa yeni bir uyarı geliyor. Talamus diyor ki ha bu işitmeyle alakalı hatırladım diyor. Uç beynin işitme merkezine gönderiyor.
Fakat talamus bu gördüğünüz 5 duyu organımızın içerisinde kokuyla ilgilenemiyor. Kokuyu sınıflandıramıyor. Kokuyla ilgili olan uyarı doğrudan uç beyine kendisi gidiyor ve uç beyin kokuyla direkt olarak kendi ilgilendiği için koku hafızası diğer duyu organlarının hafızasına göre daha kuvvetlidir. Evinizde 1,5 yıl, 2 yıl balık pişmez. Bir balık pişer, hemen anlarsınız. Patates kızartılır, hemen anlarsınız. Ya da ne bileyim işte birinin bir parfüm kokusunu anlamışsınızdır. Yıllar önce bir hafızanıza kazınmıştır. Başka birisinde o parfüm kokusunu aldığınızda tekrardan ne oluyor? Aa, ben bu kokunun kime olduğunu hatırlayamayabilirsiniz. Kime ait olduğunu. Ama bir koku olduğunu ve o kokuyu daha önce aldığınızı hatırlarsınız muhakkak. O yüzden koku hafızası diğerlerine göre aşırı derecede kuvvetlidir. Uyku üzerinde etkili olan beyin kısımlarından da biridir. Ve son olarak epitalamusa bakacak olursam talamus ve hipotalamus ve talamus arasındadır. İnce uzantı kısmı epifiz bezi ile birlikte melatonin hormonunu salgılar ve böylece biyolojik ritmi düzenler. Melatonin hormonunu salgılaması demek, abi ben her gün 7'de kalkıyorum. Tatil günümde bile 7'de kalkıyorum. Ben 7'de kalkmak istemiyorum. İstersen istediğin kadar. Hafifçe yatağında döner, böyle bir uyku uyanıklık arasında bir yine olursun ama biyolojik ritmin ayarlanmıştır. Her gün saat 1'de yemek yiyorsan 12.30'a doğru bir karnın acıkmaya başlar. Neden? Ben 1'de yemek yiyeceğim. İşte bunların hepsi birer biyolojik ritme giren olaylar arkadaşlar. Evet, böylece ortalama 25-26 dakikada arkadaşlar ön beyni ve beynin kısımlarını bitirdik. Bir sonraki dersimiz orta beyinle alakalı. Orta beyin biraz daha ve arka beyin ve orta beyin 25 dakika sürmez de 10-15 dakikalık bir ders olur diye tahminimce geçiriyorum arkadaşlar. Şöyle bir de kontrol ediyorum. Onun dışında da arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkadaki mavi ışığın da şarjı bitmiş. Dertleriniz değil, netleriniz artsın sevgili arkadaşlar. Hoşça kalın, biyosentezle kalın. Kars'tan selamlar.